Bir insan, bir hatıra.
Mahmut Sami Efendi'den Hatıralar. Yuvaları yıkan israf. Allah dostları, hayatın her safhasında iktisada riayet ederek yaşayan yıldız insanlardır. Onların dünyasında asla savurganlığa, israfa izin yoktur. Kullanılabilir eşyayı asla atmazlar. Zamanı boş yere harcamazlar. Muhterem Üstaz Hazretlerinin bu konudaki titizliğini gösteren şu hatırayı pek muhterem Musa Topbaş Efendimiz'den dinlemiştim. 1984 yılı ilkbahar mevsiminin Mayıs ayıydı. Sami Efendi Hazretlerinin Dar-ı Beka'ya irtihallerinden 3 ay sonra Medine-i Münevvere'den İstanbul'a gelen Musa Topbaş Efendimizin bir sohbetinde bulunmuştum. Erenköy Ethem Efendi'de yeğenlerinin köşkünde yapmış oldukları sohbette dinlediğim ve gönlümde derin iz bırakan şu hatırayı kendileri şöyle anlatmışlardı. Fakir bir sene muhterem üstazımız Hazretleri ile birlikte hacca gitmiştik. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye geçerken bütün eşyalarımızı derleyip toparlamış ve bavullarımızı hazırlamıştık. Kullanılabilecek bütün eşyayı almıştık. Sadece banyo ve tuvaletin temizliğinde kullandığımız küçük bir süpürgeyi nasıl olsa Medine'de yenisi vardır diye almayı düşünmemiştik. Muhterem Üstaz Hazretleri onun unutulduğunu görünce şöyle buyurmuşlardı. Süpürgeyi de alalım. Daha işe yarar. Medine-i Münevvere'de de ihtiyacımızı görür. Kullanılır inşallah diyerek bizleri uyarmıştı. Küçük bir eşya da olsa asla israfa gönülleri razı olmamıştı. Halbuki o büyük Allah dostu simya ilmine sahipti. Yani dağ taşı bütün eşyayı altına çevirebilecek güç ve tasarrufu vardı. Allahu Zülcelal vel Kemal Hazretleri bu ilmi ona ikram etmişti. Muhterem Üstaz Hazretleri bu halini fakire hayattayken sır olarak saklamak şartıyla söylemişlerdi. Ama şimdi artık söylenebilir diyerek şu açıklamalarda bulunmuşlardı. Muhterem üstadımız yalnız başımıza kaldığımız bir günde fakire şöyle buyurmuşlardı. Elhamdülillah. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri fakire simya ilmini lütfetti. Fakat bugüne kadar hiçbir şekilde hiçbir şey için tevessül etmedik. İşte insanı Allah katında değerli kılan ölçü. Kendisine verilen tasarrufu, manevi gücü dünyalık için kullanmama hassasiyeti. İnsanı bu irade büyütürdü.
Merhum Musa Efendimiz bu hatırayı naklettikten sonra bir hayat ölçüsü olarak şunları da ilave etmişlerdi. Kardeşler, iktisad eden fakirlik görmez. Aile yuvalarını yıkan, insanı perişan eden israftır. Her arzuladığımız şeyi almak, her istediğimize elde etmek için gayret etmek, yersiz, lüzumsuz harcamalara sebep olur ve insanı sıkıntıya düşürür. Fakir, bugüne kadar satın alma imkanımız olmasına rağmen, yerine göre pazardan muz alacağıma, ona vereceğim parayla 3-5 kilo elma alıp evime götürmüşümdür. O da meyvedir. Hem daha ucuz, hem herkesin alabileceği, kimsenin gözünün kalmayacağı bir meyvedir. İnsan, küçük gördüğü harcamalardan tasarruf ederek sadaka verir, infak eder hale gelir. Evvelce en dar gelirliler bile paralarını ölçülü harcadıkları için sadaka verebilirlerdi. Etrafındaki fakiri, garibi, yetimi gözetmeyi İslami ve insani bir vazife bilirlerdi. Muhtaçlara yaptıkları yardımların gölgesinde huzurlu bir hayat sürerlerdi. Allah israf edenleri sevmez buyurarak yaşanan hayattan canlı bir örnek sunmuşlardı. Mahmut Sami Efendi'den Hatıralar.
Bir insan, bir hatıra.